Türkiye tarihi boyunca birçok dolandırıcıya şahitlik etse de hiçbir dolandırıcı AKP döneminde olduğu kadar bürokratik ve siyasi destek görmedi. Reza Zarrab'dan Sezgin Baran Korkmaz'a, Faruk Fatih Özer'den Mehdi Rauf'a kadar hemen hepsi siyasetçi ve bürokratlarla işbirliği içinde oldu. Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın da bu isimlerden sadece bir tanesi.
Sizler gibi ben de mağdur oldum. Mağduriyetleri gidermek adına yurt dışında bulunduğum süre boyunca elimden geleni yaptım. Ancak hakkımda açılan soruşturma, kovuşturma ve yakalama kararları nedeniyle bir netice elde edemedim. Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi hür irademle Türk yargısına teslim olacağım. Bu noktada Türk yargısına vereceği karara gerçeği bulacağımıza hiç şüphem yoktur.
Aydın, geçtiğimiz günlerde bir video kaydıyla Brezilya'da teslim olacağını açıklamış, Türkiye'ye döneceğini söylemişti. Ve söylediği şeyler gerçekleşti. Mehmet Aydın Türk Büyükelçiliğe giderek teslim oldu ve Türkiye'ye gönderildi. Türk polisinin mizansen yaparken bile Tosuncuğa gösterdiği merhamet ve nezaket gözlerden kaçmadı. Mehmet Aydın'ın Sao Paulo'da teslim olması ve Türkiye'ye getirilmesi Çiftlik Bank vurgununu tekrar gündeme taşıdı. Biz de sizler için öncesi sonrası ve cevaplanmayı bekleyen sorularıyla Çiftlik Bank olayını araştırdık.
Kendi elinizle yetiştirmiş kadar güvenli, lezzetli, sağlıklı ve bereketli. Çiftlik Bank, sizin markanız.
2016 yılında Farmville adlı oyundan etkilenerek kurulan Çiftlik Bank, üyelerinden yem ve depo masrafı adı altında para toplayarak işe başladı. Üyelere vaat edilense Türkiye'nin farklı yerlerinde açılan çiftliklerde et ve süt üretimi yapılacağı, bundan gelen karın üyelerle paylaşılacağıydı. Fakat vaat edilenle gerçek arasında dağlar kadar fark vardı.
Sizin markanız sloganıyla yola çıkan Çiftlik Bank, Bursa'da Karacabey, Yenişehir, Sakarya, Manisa, Tekirdağ ve Kırklareli'de kurulan dev tesislerinde Avrupa standartlarına uygun bir şekilde son teknolojiyle kurulmuş, el değmeden üretim yaparak lezzet ve doğallık arayan özenli tüketiciye ürünlerini ulaştırıyor.
Ünlülerle yapılan reklamlar ve kampanyaların aksine gerçek çok can yakıcıydı. Sermaye Piyasası Kurulu'nun raporuna göre Çiftlik Bank 2016-2017 arasında 77.843 kişiden 511 milyon lira topladı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesi ise daha vahimdi. Sisteme yatırım yapan 132.000 kişiden 1 milyar 140 milyon lira toplanırken 688 milyon lirası katılımcılara geri ödenmişti. Paranın 120 milyon liralık kısmı da Kıbrıs'taki bankalara gönderildi. Kıbrıs'a gönderilen paralar Çiftlik Bank'ın CEO'su ve kurucusu Mehmet Aydın'ın ve karısının şahsi hesaplarına aktarıldı.
Bizim yaptığımız tüm yatırımlar üyelerimizin teminatıdır. Bunun da yazılı olarak zaten size sözleşme şeklinde sunuyoruz.
İlk zamanlar her şey yolunda görünüyordu ama sistem çöktü ve vurgun deşifre oldu. Üyeler şikayete başladı. Saadet zinciri olmadıklarını kanıtlamak amacıyla üye alımını durdursalar da artık iş işten geçmişti. SPK'nın suç duyurusuyla ardı ardına davalar açıldı, gözaltılar yapıldı. Tosuncuk elbette ki ortalıkta yoktu. Son dönemdeki birçok dolandırıcı gibi o da elini kolunu sallayarak yurt dışına kaçmıştı.
Bizim kimseden gizlimiz, saklımız, yalanımız, dolanımız yok. Herkes bunu böyle bilsin. İsteyen, güvenmeyen herkes de sisteme para yatırmasın, sistemden çıksın. Bu kadar söylüyorum.
Mehmet Aydın hakkında elektronik ortamda hırsızlık yapma, suçunu finanse etmek için organizasyon kurmak ve vergi yasasının ihlali suçlamalarıyla Interpol tarafından arama başlatıldı. Mağdurlarsa zararlarını geri almak için yetkililere seslenseler de bunda pek başarılı olamadılar. Ta ki Tosuncuk geçtiğimiz günlerde bir video yayınlayıp Türk adaletine teslim olacağım diyene kadar.
Biz kandık, başka şu anda sizin aracınızla izleyen arkadaşlarımıza tavsiyemiz olsun. Kanmasınlar.
Peki on milyonlarca lirayla yurt dışına kaçan Tosuncuk neden teslim oldu? Yüce Türk adaletine güvendiği için diye düşünmek çok gerçekçi görünmüyor. İşte bu yüzden bazı sorular sormak gerekiyor. Tosuncuk'un 3762 kişinin mağdur olduğu davada 22.580 yıldan 75.260 yıla kadar hapisle yargılanacağı söyleniyor. Ancak gazeteci İsmail Saymaz'a göre Tosuncuk'un dönme sebebi milyarlık vurgun için belki de sadece birkaç yıl hapis yatacak olması. Saymaz, Halk TV'de Mehmet Aydın'ın yargılandığı suçlarla ilgili 2019 yılında infaz indirimine gidildiğini, döndüğünde en fazla 1-2 sene hapis yatacağını söyledi.
Acaba Mehmet Aydın şöyle bir plan mı yaptı? Şimdi Mehmet Aydın'ın işlediği suçlar hangi tarihten itibaren ele alınıyor? Hangi tarihten geriye doğru sıralanıyor? 2018'in Mart ayından geriye doğru. Bu bizi nereye götürür? 2019 yılındaki af yasasına götürür. 2019 yılındaki af yasasında Mehmet Aydın'ın da yargılandığı işte çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ya da nitelikli dolandırıcılık, nitelikli dolandırıcılık için örgüt kurmak gibi suçlarda hepsine infaz indirimi geldi. Bu önemli. Tabii. Dolayısıyla geldiğinde yatacağı süre bence 1-2 yılı yatmaz. Zaten bizler hırsızın, dolandırıcının uzun süre yattığı nerede görülmüş? Yani dolayısıyla
Bir başka iddia ise Sedat Peker'in ifşaları sonrası yurt dışında kalmasının artık zorlaşması. Sosyal medyada yer alan diğer bir söylentiye göre ise parası bitti ve mafya ile başı belaya girdi. Türkiye'nin mecburi adres olması ile ilgili son iddia ise Mehmet Aydın'ın Brezilya'dan deport edilme tehlikesiyle karşı karşıya kalması.
Cevap bekleyen en önemli sorulardan biri de Mehmet Aydın böylesi bir vurgunu tek başına mı yaptı? Arkasında kim ya da kimler vardı? Yalnız değildiyse o güçlü kişiler neden Tosuncuk'u sattı?
Küllerimle savrulsa Azrail, unuttuğum ruh bedenden ayrılsa, aklımdan geçen bunlar değil, sakın ha alınma.
Bu sorular önemli çünkü yüksek kar vaadiyle on binlerce kişiden yaklaşık 1 milyar lira çarpıp yurt dışına kaçan Mehmet Aydın bu işi yaparken sadece 25 yaşındaydı. Bulaşıkçılık, şarkıcılık yapmış 25 yaşında bir gencin binlerce kişiyi dolandıracak bir sistemi tek başına kurması hayatın olağan akışına ters. Sedat Peker'in ifşalarında zikrettiği Cihan Ekşioğlu bu noktada önem kazanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Sedat Peker bugüne kadar yaptığı açıklamalarda birçok isim ve olaya değindi. Bunlardan biri de Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'ın nerede olduğu hakkındaki tweetleriydi. Peker tweetlerinde Tosuncuk'un Belarus'ta olduğunu, Süleyman Soylu'nun kasası olarak bilinen Cihan Ekşioğlu tarafından himaye edildiğini öne sürdü. Kamuoyunun cevabını aradığı sorulardan biri de Tosuncuk'un yurt dışına nasıl çıktığı. Çiftlik Bank hakkında dedikodular, şikayetler artarken Mehmet Aydın hakkında ne bir kısıtlama ne de gözaltı süreci yaşandı. Adeta görünmez bir el Tosuncuk'u yurt dışına çıkana kadar korudu, ondan sonra da hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Aslında Türkiye bu bürokratik hileye çoktan alışıktı. Kamuoyu ve durumu daha önce Reza Zarrab'dan sonra Sezgin Baran Korkmaz da öğrenecekti. Anadolu Cumhuriyet Savcılığı'nın yazdığı iddianameye göre Mehmet Aydın'ın firar ederken yaptığı vurgun 500 milyon liranın üstünde. Fakat bu kadar paranın dünya bankacılık sisteminden fark edilmeden dolaşmasının imkanı yok. Dışarı çıkarılması da oldukça zor görülüyor. Bu paranın izinin bulunması aslında bir nevi Tosuncuk'un kimler tarafından paravan olarak kullanıldığını da ortaya çıkaracak. Ve geriye son soru kalıyor. Aslında sorunun cevabı oldukça basit. Geçmişe dönüp yakın zamanlı dolandırıcılık olaylarına baktığımızda cevabını hemen bulacağız. Jet Fadıl'ın mağdurları hala televizyon ekranlarında isyan ederken, Titan zinciriyle mağdur olan binlerce kişi çoktan unutuldu. Binlerce gurbetçiyi tokatlayan Yimpaş'ın yöneticisi Fuat Oktay'ın bile Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu bir yerde mağdurları oldukça zor günler bekliyor.
İstanbul Bağcılar'dan Kadriye Yıldız.
İsim neydi acaba? Üye misiniz?
Evet.
Kaç aydır?
4.
Neye güvendiniz siz? Niye yani burada sizi inandırıcı olan ne oldu?
Üye sayısına baktık. Biraz tatmin edici miktardaydı. Yani bu kadar insan aptal olamayacağını düşündük. Ondan sonra da katılmaya karar verdik. 4 ayda da şu anda üyeyiz.
Bir sıkıntı var mı?
Şimdilik yok.